Sana ayırdım onu diye bir gelsin şöyle.
Ama
Yavaş.
Olursa biraz sonra Kaymakam Bey'e de teklif edeceğiz. İşkur'dan personel çalıştırıyorlar. Bir tane böyle sokak hayvanlarından anlayan, daha doğrusu hayvandan korkmayan bir personel isteyeceğiz.
Üzerinde bıçak olan var mı? Abi merhaba.
Onun da
Bıçak var mı?
buna benzer eksiklerini
Gel gel gel.
onları yapacağız.
Tamam yeter. Var bir tane yeni doğum yaptı. 7 tane yavru.
Yemiyor gibi sanki ama.
Onu hemen getirelim. Kulübenin içine atalım.
Cezaevinde 15 tane hayvan köpek var.
Bak gördün mü?
Bunu oraya taşıtalım.
Abi bir tane daha abi. Yarısı yapıldı onun yarısı.
Şunu oraya koyalım. Şuradan yerine koyalım. Ben veteriner hekim olmama rağmen benim eşim hayvanlardan bir korkuyor, bir korkuyor.
Şimdi kaç tane geldi?
Yok.
5 tane geldi. Bir tane sen geldin. Yeter ya, bayağı var.
Drone'u çekiyor.
Yarımı tamamlayalım diye. Yarım da yarım kalmış.
Ha bak. Yarım kaldı abi.
Buraya Rüstem Bey geliyorum. Bu partiye yapıştırak yeter.
Okey.
Tabii bak. Bunlar kaç kişilik? Bunlar iki köpek için. Ha, iki köpek. Ha, tabii. Şu köpeği alalım. Girer mi buraya? Gel, gel bakayım. Gel oğlum. Gel, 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 gel.
Biten birini alalım kaymakam bey.
He?
Şey var.
Ha. Getir, getir. Gel, gel bakayım. Gel, gel. Gel, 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 gel. Bakalım. Gel bakalım. Gel, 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 gel.
İçine koyalım onu.
İçine koyalım, içine. Gel.
Alışkın olmakları için yok.
Ya Şu anda güvenlik sorunu var. Alışırlar. Tabii tabii. Zamanla alışır bu ya.
Karnını doyurdu zaten.
Veteriner hekimimiz nerede? Veteriner hekim de bir baksın.
Yavrularla beraber onları almaya gitti. Onlar da getirecekler benim şimdi.
He, çok iyi. Çok güzel.
Toplu mu bırakacak?
Şimdi burası kaç kişilik? Kaç tane, kaç köpek?
Burası 25 tane geliyor. Yaklaşık 50 tane köpek barındırabiliyoruz.
Gezik'te Kaymakam Bey. Ha, 50 tane köpek.
50 tane köpek barındırabiliyoruz.
Ayrıca yeme içme de oluyor. Tabii bu birinci etap olacak. Devamı da gelecek.
Ücretsiz olarak şimdi marketle bunları aldık ama sağ olsun Ahmet Bey'le bir konuşma yapıp alüminyum olanlarını adamlar tedarik edip onları
He. He. Tabii. He, alüminyum.
Sabit olacak bir de. Belirli alan.
Sabit olacak.
evet.
Ha, çok
2021'den sonra bunları kapalı
tamam. Bunlarda sıkıntı var mı?
Yerel idare yakalama konusunda yardımcı olursa biz de
Ha. Ama şöyle, büyükşehir temsilcimiz nerede?
Ben destek olurum.
Bir an önce bunların kısırlaştırma işlemlerini bitirmemiz lazım. Yani ilçe dolayı giremediler.
Barınakla görüşüp destek
Zaten şey olarak büyükşehir'in bir talebi olmuş ya, kapalı bir ortam.
Evet.
Ama biz şey için hangarları düşünebiliriz yani.
Siz burada toplanın. Yani
Soğuk hava diyor. Şey öyle.
Kısmet olursa kapalı alan oluşturursak
Hemen şimdi onlarla bir iletişime geçelim. Ne gerekiyorsa yapalım. Yani ilçe belediyesiyle beraber.
Şeyi kapalı alan konusunda şu sütlünün oraya toplayıp gezici hastane
o hangarı
Tamam.
geliyor ya. Gezici hastane orada yapıyor.
Ama şöyle bugün görüşelim kendileriyle.
görüşelim.
Ha, ne gibi bir ortam istiyorlarsa bugünden ortamımızı oluşturmaya çalışalım. Hangar mı istiyorlarsa hangarlardan birini boşaltırız. Hazırlıklarını hemen köpeklerimizi toplarız orada. Hemen hızlı şekilde kısırlaştırma işlemimize girer.
Gereken varsa ben size bir konferans alıp gerekirse dahil edelim.
Tabii. Bir görüşelim. Bir görüşelim. Tabii. Tabii. Belki mevsim olarak bir iki ay sonra daha uygun olur gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz?
Baharda da Ahmet Bey'le konuştuk. Baharda bunların hepsinin boyamasını da yapacağız.
Ha.
Baharda inşallah o zamana konuş.
Daha güzel bak. Diyeceksiniz biz Tufanbeyli'ye gittik orada köpekleri besledik. Bunu yaptı, bunu yaptı, tamam mı? Cezaevinde de görevlisin değil mi? Bunları ara ara götürüyoruz.
Onu bir kaldıralım.
Şey olacak yani, içtimanın bir parçası olacak.
İş ortaya çıktı.
Hem psikiyatri sorunumuz da ortada kaldı.
Tabii tabii. İçtimanın bir parçası olacak bu. Ondan dolayı sizin göreviniz burada memlekete gittiğiniz zaman, belediyeye gittiğiniz zaman böyle bir anınız olacak. Tamam mı? Başka? Herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Yok. Tamam. İşlemlerimiz daha yok burada ya. 3 kişi mi var? Burada.
Siz isteyin bitirelim hemen.
Duruyorlar orada. Vallahi ben onları istemiyorum. Bak zaten orada onların içeride bir tane.
Ama Sayın Başkanım arada geziyor bir aldı cezaevine götürdü. Askerlere yemeklerinden veriyorlar.
He.
Fedakarlık yapıyorlar. Köpekler iyi yere dükkan açtı ama bize zararı var başkanım.
Devam ediyor. Burası birinci site. Orası ikinci site. <laughs> Orası üçüncü site. Devamı gelecek.
O devriye atarlar bilmiyorum artık. Kalan gruplar arka taraflara dağılacak.
Atar mısınız? Ne yapıyorsun? İyi misin? Nasıl gidiyor? Bak sen de emek verdin ya.
Sen devriye ciddiye alın biz o köpek kavgaları için.
Herhangi bir sıkıntı yok değil mi?
Yok da yani biz buradan nasıl geçeceğiz yaya yoldan geç.
Nereye? Yok, şu ön tarafı olacak.
Ön tarafa bir böyle geç.
Sen evin var mı burada?
Yok da çok geçiyoruz bu tarafa.
Bir şey olmaz ya, şey olur yani.
Kısırlaşırsa bunlar sakin oluyor.
Hiçbir şey olmaz. Bak köpeklerin midesi dolu olduğu zaman hiçbir şey yapmaz.
Şunları biraz dağıtabilirlerse
Ama tabii şöyle. Bizimki şu anda bir şey olarak bir proje.
çok üst üste olmuş. Biraz fazla üst üste olmuş.
Gerektiği zaman biraz daha geriye kaydırır.
Biraz dağıtabilirlerse.
Tabii bizim şu anda şey olarak. Biz şu anda deneme ama aşamasındayız. Var mı?
İyi. Bu kış tedbirleriyle alakalı konuşun.
Dişi değil herhalde ama.
Tamam gel gel gel. Bunlar sokak köpeği.
Ama çok güzel yavru
Ama bunlar bakımlı ya.
Odunların içindeydi.
Bak jandarma bunlar daha kilolu. Hani bunlara bakmışsınız? Bunlar hepsi aç bak, kaburgaları görünüyor.
Yeni doğdu bunlar. Bunlar onlardan daha büyük ama.
Köksal.
İçinde yavru var.
Gel gel şöyle buradan çekin. Gel gel.
Mustafa Bey, Mustafa Bey. Cezaevinde efendim.
Bunlar daha dayanıklı. Anne sütüyle besleniyorlar.
Allah!
Gel.
Şimdi.
Doyuramadık gel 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 gel.
Ama var ya çok güzel bu yavrular için güzel oldu bu köpek.
Gidiyor ayakta.
He. Allah Allah bu. Tamam.
Bir de mamadan yerse.
Herkes herkes emziriyor sayın, ne oluyor böyle? Bunlar çabuk çabuk ehlileşti ha.
Bunlar süt kardeş olacak anladığım kadarıyla.
Güzel bir manzara oldu.
Tabii ya.
Hızlı medenileştiler ha.
Tabii ya şey olarak.
İçeridekiler yok.
Tufanbeyli İlçe Kaymakamı Sayın Ömer Sevgili'nin öncülüğünde Tufanbeyli'de yaşayan sokak hayvanlarını özellikle bu soğuk kış gününde barınabilecekleri bir yer oluşturmak için Kaymakam Bey öncülüğünde İlçe Emniyet Amirliğimiz, İlçe Jandarma Komutanlığımız, İlçe Belediyemiz ve Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle Enerjisa'nın yaptırmış olduğu kulübelerle Tufanbeyli'de sokak hayvanlarına bir alan oluşturduk. Amacımız kış gününde sokakta kalmalarını, donmalarını ve gıda açısından beslenmelerini sağlamak için böyle bir çalışma yürüttük. Bu çalışma haricinde yine Enerjisa'nın destekleriyle yapılan yemeklerden kalanları bu bölgedeki sokak hayvanlarının barınak etrafında, daha doğrusu kulübe etrafında beslenebilmelerini sağlayacağız. En büyük avantajımız özellikle insanların kış gününde veya barınabileceği yer olmasına rağmen Tufanbeyli'de sokak hayvanlarının barınacağı yer yoktu ve kış günleri çok ağır ve şartları zor geçiyor. En azından bu çalışma üzerinde daha faydalı bir program dahilinde bir çalışma yapacağız.
Kaç hayvan barınacak burada?
Şu anki yapmış olduğumuz kulübeler toplam 25 tane, her kulübede 20 tane, özür dilerim, her barınak kulübede ikişer tane hayvan kalacak. En az 50 tane hayvanın barınabileceği bir kulüp oluşturduk.
Hı hı.
Şu an en büyük eksiğimiz hava şartlarından dolayı kulübelerin yetersiz olması. İlk fırsatta bölgedeki hayvanları toparlayıp bu alanda beslenmelerini sağlayacağız. Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle birlikte bu hayvanların kısırlaştırması yapılacak ve bununla alakalı hem gıda hem de yemek desteği verip su kaplarıyla birlikte yemek kaplarıyla alarak destek alacağız.
Bugün Tufanbeyli ilçemizde tüm kamu kurumları ve özel sektörün desteğiyle yaklaşık 25 tane kulübe yerleştirmesini yaptık. Bu kulübelerde yaklaşık olarak 50 tane sokak hayvanımız barınacak. Bu hayvanların bakımını, yemesini, içmesini özellikle emniyet ve jandarma ekiplerimiz tarafından yapılacak. Günlük olarak gelip kontrolleri yapılacak, mamaları ve suları kontrol edecek. Amacımız bu pandemi sürecinde getirilen kısıtlamalarda sokak hayvanlarının yeme içme konusunda sıkıntılarının en az seviyeye indirmek. İnşallah bundan sonraki süreçte de diğer üst tarafları da faaliyete geçirerek bundan sonraki süreçte de amacımız Tufanbeyli'deki tüm sokak hayvanlarına yönelik barınma, yeme içme ihtiyaçlarının karşılanması olacaktır.
Tufanbeyli Cumhuriyet Mahallesi'nde cezaevinin olduğu boşluk bir bölgeye bütün ilçe gönüllülerimiz, ilçe dairelerimiz, kaymakamlık, belediye, enerjisa katkılarıyla, destekleriyle sokak hayvanları için özellikle köpekler tabi Bir barınma alanı oluşturduk. Yaşam alanı oluşturduk. Buralara ahşap kulübeler, ileride biriketten yapılmış kulübeler yaptık. Bundan sonra buraya yiyeceklerini temin edip bir toplumsal hareket halinde gönüllüler de bekliyoruz. Burada köpekleri barındırmayı düşünüyoruz. Tabii hayvanlar barınacak, yiyecek ve barınma onlar için önemli. Bulamadığı zaman şehir içine iniyorlar. Şehir dışında sakin bir alanda karınlarını doyurur da bu güzel mekanlarda hayvanları ağırlarsak şehir içine inmeyeceklerini düşünüyoruz. Herkesten bu konuda gıda desteği bekliyoruz. Yemekhanelerden yemekler, kalan yemekleri, mamalar ve köpeklerin yiyebileceği her türlü yemekleri kontrol dahilinde tabi. Rastgele atıldığı zaman bu sefer zehirlenmelere veya başka türlü hastalıklara sebep olabilir. Buraya göre görevlendireceğiz, personel görevlendireceğiz. Personellerin kontrolünde yiyecek temini yapabiliriz. Mümkün olduğu kadar kontrol dahilinde yapmamız lazım bunu. Herkese, ilçe kaymakamımıza, jandarma, emniyet, gönüllüler, parti teşkilatları, enerjisa, bu işe gönül koyan, bu işe destek veren herkese teşekkür ediyorum.